Aslında gerçek olan şudur ki her duygu arkadaşlar bizim içimizde usul usul yanan bir mum alevidir. Bunu böyle düşünün. İçimizde eğer o duyguya ait mum alevi yanıyorsa birisi gelir onun üzerine bir odun atar, bir benzin döker, o yanmaya, alevlenmeye başlar. Ama o duygu eğer bizim içimizde yoksa, yani o minik alev içimizde yoksa istediği kadar benzinle gelsin, odunla gelsin. Orada Aynen alev alabilir mi bir şey?
Yanacak bir şey yok.
Almaz. Çünkü o duygunun beslenebileceği bir, o durumun beslenebileceği bir enerji yok içeride. İşte bu durumda bizim yapmamız gereken kontrol nedir? O enerjiyi, yani o yanan mumu beslemek veya söndürmektir. Eğer bunu söndürebilirsek, yani dışarıdan bakıp olgunun aslında bu olduğunu, bizim o duygudan ibaret olmadığımızı ve o duygu geldiğinde ona teslim olmak zorunda olmadığımızı, bunu illaki yaşamak zorunda olmadığımızı fark edersek o mum zaten yavaş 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 kendiliğinden sönmeye başlıyor. O yüzden hiçbir zaman dışarıdan geldi. Bu aslında öfke için değil, bütün duygular için böyledir. Sevgi için böyledir, şefkat için böyledir. Yani içinizde eğer sevgi ışığı yanıyorsa sizin sevginize muhatap, sevginizi gösterebileceğiniz pek çok olay ve varlık, kişi bulabilirsiniz. Ama içinizde herhangi bir sevgi ışığı yanmıyorsa, o alev, o mum sizde yoksa bunu ne olursa olsun hiçbir varlık, hiçbir olay tetikleyip sizin sevgi göstermenizi sağlayamaz. Yani duygular tamamen bizim onları var etmemizle alakalıdır. Şimdi tabii var, sonuç olarak herkesin içinde duygular var mı? Var. Bazen hani insanların hassas oldukları yerler, herkes her şeye sinirlenmez. Ama hocam işte şuna çok sinirleniyorum. O zaman ne yapacağım ben? Öfkeleniyor muyuz? Bazen öfkeleniyoruz. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Yapılması gereken şu. Herhangi bir şey var karşınızda. O anda muhatap olduğunuz ve sizi son derece öfkelendiren, kızdıran bir olay. Burada önce derin birkaç nefes alıyorsunuz. Tamam mı? Bu birkaç nefesle kendinize bir es verip kendinizi biraz sakinleştirip bunu yapmanız gerekiyor. Durman gerekiyor. Eğer öfkeyle karşılaşıyorsan, öfke duygusuyla karşılaşıyorsan mutlaka bir an için durman gerekiyor. Bir kere bunun bilincinde olacaksın. Birkaç nefesle kendini rahatlatıp yapman gereken senin o anda sanki bedeninden dışarı çıkıyormuşsun gibi. Sanki orada bir mizansen varmış, bir tiyatro yapılıyormuş ve bu tiyatronun muhataplarından birisi senmişsin. Ama sen yukarıdan bu durumu izliyorsun.
Anlatabildim mi? Yani nötr olarak o duygudan sıyrılarak, o duyguyu kendinle bağdaştırmadan dışarıdan izliyorsun. Sanki orada Figen izlemiyor, Melek izlemiyor da başka bir insan izliyor. Film izliyorsun. Yani onun gibi bir şey. Film izlediğinde sen orada bir dram yaşanıyor. Bir işte arbede var, neyse, o duyguyu ne kadar yaşayabilirsin? Yani yaşayamazsın. En fazla olayın içinde olup o hissi kendi içinde hissetmen lazım. Sen olman lazım. Hayır, bunu reddedebilirsin. Yani kesinlikle bu duygu bana ait değil. Şu anda ben bu duyguyu yenebilirim ve kontrol edebilirim. Eğer bu duyguyu sahiplenmezsem benim olmayacak. Nefes aldın, yukarı çıktın, tamam mı? Durumu izlemeye başladın. Ve sen durumu izledikçe emin ol, oradaki durum, oradaki seni öfkelendiren şey gittikçe önemini yitirmeye başlayacak. Bu saniyeler geçtikçe böyle olacak. Ve diyeceksin ki ya neden? O kadar da öfkelenecek bir şey yokmuş aslında. Yani ben bu durumu sahiplenmedim. Karşıdaki bir şeyler söylüyor. Evet, durumlar bir karışık. Sinir bozucu şeyler olabiliyor. Yani o dışarıdaki arkadaşa bakacaksın, kendin olan arkadaşa ve onu anlamayacak kadar uzak olacaksın o anda. Anlatabiliyor muyum? Onun içindeki o duyguyu artık anlamıyorsun. Çünkü o duygu senin değil. Çünkü sen o duyguyu o anda sahiplenmiyorsun. Ve biliyorsun ki bu birazdan geçecek. Sen bunu sahiplenmediğin sürece birazdan tekrar yerine döneceksin ve normal hayatına devam edeceksin. Eğer sen yukarı çıkıp kendini o anda bırakmasaydın orada, tepkisiz olmayı başaramasaydın, belki o duyguyu sahiplendiğin an içindeki o alev, karşındaki olay her neyse onunla birlikte yükselecek. O duygu iyice senin olacak. Sen o duygudan kaçamayacaksın ve dolayısıyla hani yukarıdan baktığın zamanı tepkisel olarak değerlendireceksin. Ve ne olacak? Öfkeyle yaktın yıktın, işte öfkeyle oturan zararla kalkar durumuna dönecek. Yani sakinleşmenin, o anda durumu kontrol etmenin arkadaşlar pratik yolu budur. Ve bunu yaptıktan sonra inanın, bunu eğer birkaç kez yapabilirseniz gerçekten yukarıdaki durumun, yani sadece olayı izliyor olmayı, olayı izliyor olmanın ve gözlemci olmanın konforunu fark ettiğiniz zaman bunu gerçekten artık hep yapmaya başlayacaksınız.
Onu her duygu için yapabiliriz. Olumsuz her duygumuza.
Her duygu için, olumsuz için, olumsuz her duygu için bunu yapabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Sadece gözlemci olmayı öğrenmeniz gerekiyor. Yani sizi teslim alan bir durum söz konusu değil. Siz onu teslim alabilirsiniz. Yani siz o duyguyu yönlendirip sizin olmamasını sağlayabilirsiniz.